Spiritüel yolculukta tekamül ve bilgeliğe ulaşmak için birçok sınavı aşmak gerekir. Tekamül etmiş bir ruh tüm ilişkilerinde barışı yaşar. Bu amaca katkı sağlayacak ruhlarla iletişim ve ilişkiler kurar. Bütün amaçları ruhsal büyüme, kaynağa geri dönüş yolculuğunda Yaradan'a ulaşmak ve teslimiyet içinde geçip gitmektir. Benzer enerjili ruhlarla ilişkilerde huzur bulur. Kendiyle aynı frekansta olan ruhsal ailesini bulur. Ruhsal aile aralarında kan bağı olmadığı halde frekansları birbirine yakın, farkındalığı yüksek ruhlardır. Bu ruhlar kendiliğinden bir araya gelir ve bir aile oluşturur. Ve bu ruhsal aile bağı kan bağıyla kurulan aile bağlarından çok daha güçlüdür. Ortak bir amaca hizmet ederler. İnsanlık için çalışmak, bütüne hizmet etmek ve asıl hedefleri kitlesel uyanışı sağlamak, tekamüle ulaşmaktır. Onları birbirine bağlayan görünmez sevgi bağları vardır. Bu ruhlar birlikte enkarne olurlar ve aynı karmalar üzerinde birlikte çalışırlar. Hatta kendilerini ifade ediş tarzları bile birbirlerinin aynıdır. Birbirlerine destek olan koca bir aile gibidirler. Ruhsal ailenin geçmişten gelen fiziksel aileden daha güçlü bağları vardır. Tekamül, ruhsal olgunlaşma ve farkındalık asıl öze ulaşmak için seçilmiş ruhlara özgüdür. Öze dönüş yolculuğu zayıf ve ergen ruhlar için zorlayıcı ve yorucudur. Bu zorlu bir yolculuktur ve güçsüz, cesaretsiz egolar, maskeler, dışarıdan beklenen çalıntı roller, maddi istekler, dünyevi sevinçler ve dünyevi mutluluklar arayan ruhlar için değildir. Çünkü ruhsal olgunlaşmada bütün bu egosal istekler bırakılır. Artık hiçlik başlar. Tekamül ve bilgelik yolculuğunda kişi inanılmaz zorlu sınavlarla ve süreçlerle karşılaşabilir. Yoğun ve acılı teslimiyetler yaşar ve her bilgisi, inancı, kalıbı sarsılır, yıkılır. Tüm öğrenmiş çaresizliklerinden tamamen kurtulur. Üzerine örülen kabuklar, duvarlar, tabular yıkılır. Bilinç düzeyi yükseldikçe doğru zannettiği birçok yanlışları görmeye başlar. Spiritüel konulara ilgi duymaya başlar. En çok merak edilen konulardan biri de önceki hayatlar ve enkarne olacağı durumlardır. Bütün devamı Rezonans kitabında.